Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki dersimizde kökleri işlemiştik. Şimdi de ekleri işleyeceğiz. Öncelikle çekim eklerinden başlayalım. Öncelikle eklerimizi bir tanıyalım. Nelerimiz var? İsim çekim eklerimiz var. Hal durum ekleri, iyelik ekleri, ilgi ekleri, çoğul ekleri, vasıta, eşitlik ve ek fiilimiz var. Fiil çekim eklerinde ise kip eklerimiz, şahıs eklerimiz ve ek fiilimiz var arkadaşlar. Şimdi hızlıca isim çekim eklerinden başlayalım. İsim çekim ekleri arkadaşlar sadece isim kök ve gövdelerine gelecektir. İlk ekimiz hangisi? Hal ekimizden başlayalım. Hal durum ekleri deniyor arkadaşlar bu eklere. Bu ekler hangileridir? Önce onları bir tanıyalım. Yalın halimiz var. Yalın halimizin eki yok. Belirtme halimizin I, I, U, Ü. Yönelme halimizin A, E. Bulunma halimizin D, D. Ayrılma halimizin ise dan, den, tan, ten şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bu ekleri şöyle ezberleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir ev kelimesinden bunu alın. Yalın halinde zaten ek yoktu, evdi. Evi belirtiyorsunuz bakın. Eve gidiyorsunuz. Evde bulunuyorsunuz. Evden ayrılıyorsunuz. Bu şekilde de ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin ayrı bir özelliği var. Hepsine şöyle bir bakalım takılacağınız noktalara. Yalın hal dediğimizde arkadaşlar yalın hal dediğimiz kök halinde değildir. Ek almamış değildir arkadaşlar. Sadece şu gördüğünüz hal eklerinden herhangi birini almamış olana biz ne diyoruz? Yalın hal diyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat edeceğiz. Ne diyecekmişiz? Hal eklerinden herhangi birini almayana biz yalın hal diyoruz. Bakın yalın hal diyor zaten. Hal ekini birbirine almaması. Gördüğünüz gibi bakın evimiz demişiz. Burada iyelik ekini almış, yalın mıdır? Evet yalındır. Şurada larler ekini almış, yalın mıdır? Evet yalındır. Burada çoğul ekidir sadece. Bu yalın hal olduğunu değiştirmeyecektir arkadaşlar. Şimdi belirtme halinde önemli nokta neresi? Belirtme haliyle iyelik eki birbirine çok karıştırılıyor arkadaşlar. Çok basit bir yöntem var. Onun kelimesini kullanacağız. İyelik ekleri geleceğiz birazdan. İyelik ekleri aitlik ekleridir. Bir şeyin kime ait olduğunu gösterir. Bakın onun kelimesini getirirseniz burada işimiz çözülmüş olacak. Bakın arabası çok temizdi dediğimizde, onun arabası dediğimizde ona ait olduğunu biz gösterebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki ı, i eki ne olacak? İyelik eki olacak. Ona ait olduğunu gösterdik. Arabayı garaja koymuş. Onun arabayı garaja koymuş biraz saçma duruyor arkadaşlar. Bakın oradaki arabayı belirtiyor. Gösteriyor aslında. Belirtme hali diyeceğiz o yüzden de ona. Buna birazcık dikkat edelim. Bulunma hali eki. Hemen bulunma hali ekine bakalım. Bulunma hali ekinde de bir yapım ekimiz var da D ile ilgili. Onunla ilgili karıştırmayalım diye. Şimdi gözde çıkan yaralar iyileşmez. Buradaki da D'de gözün üzerinde bulunur.
Gözün üzerinde bulunduğu için yer alır, bulunma hali diyebiliriz. Ancak bu sınıfın gözde öğrencisi kim? Bakın burada sıfat yapmıştır. Başka bir türe geçmiştir. Aynı zamanda da anlamı değişiktir. Soyutlaşmıştır biraz, mecazlaşmıştır arkadaşlar. Mecazlaşma görüyorsanız zaten orada bir tane yapım eki vardır demektir. Buradaki dade ise bizim için yapım ekidir. Burada bulunma hali, bulunma anlamı bulduğu için, gözün üzerinde olduğu için biz bunu bulunma hali kabul ediyoruz. Ancak burada ise yapım eki olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Bakalım buna. Ayrılma halini hemen geçelim. Ayrılma halinde ne var? Ayrılma halinde de dan den eki arkadaşlar bazı durumlarda tamlayan görevinde kullanılabiliyor. Peki biz bunu nasıl ayıracağız? Yerine eğer ın in getirebiliyorsa kaldırdık dan deni, yerine ın in koyduk. O zaman eğer geliyorsa biz buna tamlayan eki diyebiliriz. Ayrılma hali diyemeyiz. Bir bakalım şimdi. Öğrencilerin bazıları gelmemiş. Öğrencilerin bazıları gelmiş. Bak ne güzel söyleniyor. Öğrencilerden bazıları gelmemiş. Öğrencilerin bazıları gelmemiş. In in yerine gelebiliyor. O zaman buradakine biz tamlayan eki diyebiliriz. Elmaları masadan kaldır. Elmaları masanın kaldır. Çok saçma bir şey oluyor. Eğer gelmiyorsa da ın in, buraya da biz ne diyoruz? Ayrılma hali eki olacak diyoruz. Hal eklerimiz genel itibariyle böyleydi arkadaşlar. Hemen geçelim şimdi diğer ekimize. Diğer ekimizde iyelik ekleri, aynı zamanda da tamlanan ekleri de deniyor arkadaşlar. Bu şekilde de ÖSYM zamanında sordu diyelim. Hemen başlayalım. İyelik ekleri, aitlik ekleri de deniyor arkadaşlar bunlar. Bir varlığın kime neye ait olduğunu gösteren eklerdir. Neyin kimin sorularını sorarsanız rahatlıkla bulacağınız bir şeydir. Bakın hemen bakalım burada. Kalemim benim kalemim. Kimin kalemi? Benim kalemim. Senin kalemin. Onun kalemi. Bizim kalemimiz, sizin kaleminiz, onların kalemleri. Arkadaşlar kimin neyin diye sorduğunuzda zaten bulabiliyorsunuz. Bu kalem bana ait bir kalemdir. Bunu aitliği net bir şekilde burada anlayabiliyoruz. Ama bunların dışında biz tamlamalarda da bunları görelim. Bakın şimdi. Elbisenin düğmesi. Düğme nereye ait? Elbiseye ait. Evin kapısı. Kapı nereye ait? Eve ait. Çayın şekeri. Şeker nereye ait? Çaya ait arkadaşlar. Bakın şu sonlarda gördükleriniz bizim için iyelik ekleri. Tamlanan eki dedik. Bakın bunlar birer tamlamadır. Elbisenin düğmesi. Tamlayan ve tamlanan şeklindedir. Tamlanan kısmında gördüğünüz I, i'ler, u, ü'ler bunlar ne olacaktır? İyelik ekleri olacaktır. Şimdi gelelim şu ilgi eklerini iyeliklerle birlikte bağlayacağız. O yüzden yan yana yazdım. Çünkü şöyle oluyor arkadaşlar. İlgi ekleri tamlama kuruyorlar. İsim tamlaması kuruyorlar. Ve az önce iyelik eklerine tamlanan kısmında demiştik. İlgi ekleri de tamlayan kısmında olacak. Şimdi onları bir görelim.
Faytonun tekerlekleri dedik. Az önce bakın bu kısımla ilgileniyorduk. Şimdi bu kısımla ilgileniyoruz. Yani tamlayan kısmında olacak. Şurada gördüğünüz eke ise biz ilgi ekleri diyoruz. Bebeğin yüzü demişsiniz. Bakın burası ilgi, burası iyelik. İlgi iyelik babında kuruluyor isim tamlamaları. Şirketin yönetimi. Şuradaki in ilgi eki, şuradaki iyelik ekidir. Senin elbisen. Şuradaki in ilgi ekidir. Şuradaki ne ise tamlanan yani iyelik ekidir diyebiliriz. Her zaman böyle arkadaşlar, ilgi iyelik babında kurulacak bunlar. Şimdi bazen şöyle bir durum da oluyor. Ekler birbirine benzediği için ilgiyle iyiliğin bunlar karışabiliyor. Onları nasıl karıştırmayacağız onu bir görelim. Şimdi gömleğin yakası yırtılmış. Şimdi burada bir tamlama görüyoruz. Gömleğin yakası. Gömleğin yakasını gördükten sonra buraya ilgi, şuraya iyelik demiştik hatırlarsanız. Tamlayan, tamlanan, tamlayan, tamlanan. İlgi, iyelik arkadaşlar. Şimdi aşağıdakine bakalım. Gömleğin evde kalmış. Burada tamlanan kısmı yok. Nerede bunun tamlayan kısmı? Senin gömleğin diyeceğiz. Bakın senin kısmındaki in ilgi olacakken şuradaki iyelik olacak. Bakın burada ilk başta gömleğin yakası dediğimizde ilgiydi. Ancak diğerinde senin, şuradaki görünmeyen bir senin kısmında ilgi, şurada ise iyelik olacak. Şu ilgi, şu iyelik olacak. O yüzden bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Üçüncü şahıs çoğul iyelikle üçüncü tekil şahıs iyelik ekleri birbirine karıştırılıyor. Bunu karışmaması için şöyle çok kolay bir yöntem var arkadaşlar. Şimdi tamlamayı gördük. İyelik eklerini şurada gördük. İkisinde de leri leri var. Bu soru soruluyor arkadaşlar. Soruldu da nitekim. O yüzden buna dikkat edelim. Bakın şimdi buradaki leri şeklinde mi ayıracağız? Yoksa ler tire i şeklinde mi ayıracağız? Bunu nasıl anlayacağız? Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Öğretmenlerin dertleri diyorsun. Eğer burada larler varsa buradaki üçüncü çoğul şahıs olacak. Leri şeklinde ayıracağız biz bunu. Aşağıdakinde ise eğer burada larler yoksa arkadaşlar aşağıyı leri şeklinde ayıracağız ve burası da tekil olacak arkadaşlar. Şurayı hemen çizelim. Şöyle şurası çoğul olacak. Burası tekil olacak arkadaşlar. Yani tam tersini yazmışız. Kusura bakmayın. Öğretmenlerin dertleri dediğimizde şuradaki lar ler kısmı varsa eğer burayı leri şeklinde ayıracağız ve üçüncü çoğul şahıs diyeceğiz. Burası ise ne olacak? Burada çoğul eki olmadığı için şurayı ler i şeklinde ayıracağız. Burayı çoğul diyeceğiz. Şuna ise üçüncü tekil şahıs diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer ekimize.
Çoğul ekimize bakalım şimdi. Çoğul eki arkadaşlar hepinizin bildiği gibi normalde bir şeyi birden fazla yapma anlamında kullanılıyor. Varlığı birden fazla yapıyor. Ancak bunu hepimiz biliyoruz. Bunun dışında ne anlamlar katıyor? Farklı farklı anlamlar katıyor. Larler eklerimiz bizim farklı farklı anlamlar katacak arkadaşlar. Bakalım o anlamlar nelermiş hep beraber görelim. Bu kitapları çok seviyorum dediğimizde buradaki lar eki normal kitapların birden fazla olduğunu anlattığı için normal bir çoğul eki. Yarın Fatihler bize gelecek dediğinizde bakın larler eki gelmiş, özel bir isme gelmiş, aile anlamı katmış. Fatih ve ailesi ya da arkadaşlar şeklinde söyleyebiliriz. Almanlar yarın seçime gidiyor dediğimizde bakın burada bir ırk, millet anlamı yapmıştır. Ahmet Beyler yerinde yoklar, saygıdır. Bu arkadaşlar bazen vurguya göre aşağılama anlamı da olabilir. Ahmet Beyler yerinde yoklar falan dediğinizde de biraz onu bize sormayacaklardır. Görünen şeyi soracaklardır, merak etmeyin. Burada saygı anlamına gelmiştir. 5 yaşlarında bir çocuğu var. Yaklaşık olarak anlamına getirilmiştir. Şimdi şöyle bir durum var. Az önce söylemiştim. Fatihler dediğimizde, Almanlar dediğimizde bunlar özel isimlerdir arkadaşlar. Beyler de dediğimiz gibi. Bunlar da larler ayrılmıyor arkadaşlar. Ayrı yazılmıyor. Kesinlikle ayrı yazmayacaksınız çoğul eklerini. Burada da bunu söylemiş olalım. Hemen geçelim şöyle çoğul eklerinden eşitlik ekine. Arkadaşlar eşitlik eklerimiz hangileri? C, C, Ç, Ç şeklinde söyleyebiliriz. Eşitlik ekleri de sözcüğe farklı farklı anlamlar katıyor. Ne anlamları katıyormuş onlara bir bakalım mesela. Akılca farkınız yok demişiz. Akılca dediğimizde akıl bakımından diyebiliyoruz. Bakımından anlamı katmıştır. Karşılaştırma anlamı gibi. Bence bu daha doğru. Görecelik, yani bana göre olan anlamında görecelik anlamı katmıştır. Anlatılanları sessizce dinledi. Bakın durumu nasıl durmuş? Sessizce. Burada arkadaşlar buna durum zarfı da diyeceğiz ileride. Zarf olarak da kullanılmış. Evinde yüzlerce kitabı var. Yüzlerce kitap. Abartmış arkadaşlar. Yüzlerce kitabı yoktur tahminimce. Burada abartma anlamı şeklinde kullanılmış. Vasıta eki. Şimdi vasıta eki ile ilgili şunu söyleyebilirim. Vasıta eki arkadaşlar aynı zamanda da nedir? Bizim için bir edattır. İle edatıdır arkadaşlar. Burada edattan kaynaklanmıştır. Ondan çıkmıştır. Bazıları vasıta eki diyor. Edat şeklinde de kullanılabiliyor. Biz hangi anlamlar katmış onları bir görelim. Öğrencileriyle gezmeye gitti. Bakın ile, öğrencileriyle birliktelik anlamı katmıştır. İğne ile kuyu kazıyor. Araç anlamı katmıştır. İğne ile. Hızlı eve girdi. Hızla eve girdi. Bakın durumunu belirtmiş arkadaşlar. Nasıl girdiğini göstermiş bize. Sonbaharın gelmesiyle soğuklar arttı. Sebep anlamı katmıştır. Neden soğuklar artmış? Sonbaharın gelmesi yüzünden diyebiliriz. Farklı farklı anlamlar katıyor. Hemencecik Şöyle fiil çekim eklerimize geçiyoruz isim çekim eklerinden sonra. Fiil çekim ekleri arkadaşlar haber kipleriyle başlayalım hemen direkt. Haber kipleri nedir? Haber kipleri zaman bildirir. Şimdi arkadaşlar şöyle sorular oluyor. Bize diyor ki aşağıdakilerin hangisinin yükleminde zaman bildirmez diyor. Ya da zaman bildirir diyor. Şimdi zaman bildirir bildirmez meselesinde neye bakacağız? Eğer ki bir haber kipi görüyorsak bunlar zaman bildirir arkadaşlar. Eğer bir dilek kipi görüyorsak bunlar da zaman bildirmeyenlerdir. Eğer bize zaman bildirmez diyorsa neye bakacakmışız? Hemen yüklemine bakacağız. Orada bir dilek kipi mi var yoksa haber kipi mi var ona bakacağız. Haber kiplerimiz zaman bildirecek. Şimdi onlara bir bakalım hangileri varmış. Görülen geçmiş zaman dediğimizde görülen geçmiş zaman ekleri nedir? D, D, T, T şeklinde söyleyebiliriz. Duyulan geçmiş zaman mış miş. Bunlar arkadaşlar zaten bildiğiniz şeyler. Bir şunlardan birkaç tane bahsedeyim. Şimdiki zaman ekinde mesela yoru herkes biliyor ama makta mekteyi çok fazla görmüyoruz arkadaşlar. ÖSYM bunları da dahil etti artık. Makta mekte de şimdiki zaman eki anlamındadır söyleyebiliriz. Şimdi şunların çekimlerinden biraz bahsedelim. Çekimleri nasıl olacak? Çalıştı diyeceğiz mesela. Bakın sertleşmeye uğrayarak tt şeklinde kullanılmış olabilir. Olumsuzları da mame ile yapılıyor arkadaşlar. Burada size ekstradan, hiç yormadan ekstradan söyleyebileceğim ne olabilir? Bakın birincisi şu yor ekinin geldiği yerde olumsuzunda mameler daralır arkadaşlar. Yorun geldiği yerde öyle bir durum oluyor. Mameler m, mi, mu, mü şekline dönüşebiliyor. Bunları ses bilgisi konusunda da tekrar göreceğiz. Bir daralmaya uğruyor sadece. Bir ikincisi de geniş zamanda. Geniş zamanda arkadaşlar mame mazmez şeklinde kullanılıyor olumsuzluklarında. Mame değil mazmez şeklinde kullanılıyor. Çünkü R eki gördüğünüz gibi burada düşüyor. R eki, R ekleri düşüyor arkadaşlar. Sadece mazmez şeklinde kullanılıyor diyebiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Mazmez eki de aynı zamanda sıfat fiil eklerinden bir tanesi. Ve bu sıfat fiil ekiyle biz bunu nasıl karıştırmayacağız? Şuradaki örneğimizde hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi bu adam burada çalışmaz dediğinizde bir geniş zaman anlamı katmıştır. Hiçbir zaman çalışmaz manasında. Utanmaz adam yine gelmiş. Nasıl bir adammış bu? Utanmaz adam. Hani sıfat fiil diyorduk ya arkadaşlar. Sıfat özelliği de gösterecek ya. Nasıl bir adam? Utanmaz bir adam. Bakın burada zaman anlamı yoktur. Hani her zaman utanmaz manasında değil bu. Adamın neyini? Özelliğini göstermiş. Utanmaz bir adam demiş. Burada bizim için sıfat fiil olarak kullanılmış. Şurada ise geniş zaman olarak kullanılmıştır arkadaşlar.
Hemencecik şöyle dilek kiplerine geçelim. Dilek kiplerimiz fiillerin ikinci eki. Dilek tasarlama kipleri diye de geçiyor. Hangileri var? İstek, emir, şart ve gereklilik kiplerimiz var. Burada arkadaşlar eklerinden bahsedelim şöyle. İstek kipinin AE. Arkadaşlar çok işlek değil. Şimdi geleyim birinci şahıslarda belki kullanabiliyoruz ama diğerlerinde işte sen gele demek zor oluyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla kullanmıyoruz. Emir kipinde ek yok arkadaşlar. En çok problemimiz buradan çıkıyor zaten. Ona tekrar geleceğim. Şart kipinin sağsı, gereklinin ise malı meli şeklinde geliyor. Sadece fiillere geliyorlar. Şimdi emir kipine neden tekrar geleceğim? Çünkü sorularda bize şöyle sorular geliyor. İşte şıkkın arasında diyor ki çekimli bir fiil vardır diyor. Bakıyorsun çekimli fiil ne demek? Önce onu bir görelim. Fiil, bir tane fiilimiz olacak. Bir tane kip eklerimizden herhangi biri olacak. Bir de şahsımız olacak. Şimdi emir kipinde bakın sadece gel demiş. Gel dediğinde bunda ne kip gözüküyor ne şahıs gözüküyor. Ancak arkadaşlar şöyle diyeyim, işiniz kolay olsun. Bütün yüklemlerde eğer fiilse bu yüklemler size verilen o örneklerde eğer hepsi fiilse yüklemlerin orada mutlaka çekimli fiil vardır arkadaşlar. Yüklemleri fiilse, bir daha söylüyorum, yüklemleri fiilse hepsinin o zaman orada mutlaka bir çekimli fiil vardır diyebiliriz. Çünkü neden? Gel dediğimizde biz burada görünmeyen bir emir kipini görüyoruz. Sen gel diyoruz. Burada sen olduğunu da anlayabiliyoruz. Şahısı da anlayabiliyoruz. O yüzden biz buna çekimli diyeceğiz arkadaşlar. Bir daha söylüyoruz. Fiil varsa çekimli fiil var demektir diyelim. Şahıs eklerimiz de kiplerden sonra gelen şahıs eklerimiz. Hemen bakalım şöyle. Şimdi ben işi kimin yaptığını gösteriyor şahıs ekleri. Ben geçmiş zamanla çektim bir tanesine bakalım. Koştum demişiz. Koştum. M'yi görüyorsunuz. Sen koştun. O koştu. O'nun eki yok gördüğünüz gibi. Koştuk, biz koştuk anlamında. Siz koştunuz, onlar koştular şeklinde eklerimizi görebiliyorsunuz. Bu ekler arkadaşlar çektiğiniz zamana göre değişebiliyorlar. Emir kipinde görelim istedim bir de farklı olarak. Emir kipinin sıkıntılı olduğunu söyledim. Çoğuncasında ne olmuyor? Şahıs eki gözükmüyor. Şimdi birincisi emir kiplerinin birinci tekil ve birinci çoğul şahısları çekimi yok arkadaşlar. İnsan kendi kendine emir veremiyor. O yüzden de oranın çekimini yapmıyoruz. İkinci şahıslarda gel diyoruz. Bakın bu genelde üçüncü şahıslarda ek olmaz ama bunda ikinci şahısta olmuştur. Üçüncü şahısta o gelsin. Kendiniz böyle koyarsanız daha rahat olur zaten. Birinci çoğul yoktu. İkinci çoğul şahısta ise siz gelin. Üçüncü çoğul şahısta ise onlar gelsinler. Bakın burada şahıs eklerinin ne kadar değiştiğini görebiliyorsunuz. Emir kiplerinde genel itibariyle bu şekliyle değişebiliyor arkadaşlar diyebiliriz. Hemen şöyle geçelim. <clears throat> Ek fiilimize. İşte bomba bir konu diyebiliriz. Ek fiiller arkadaşlar şöyle önemli. Hem isimlerde hem fiillerde kullanıldığı için önemlidir arkadaşlar. Şimdi isimlerdeki görevi farklı, fiillerdeki görevi ise farklıdır. Önce şu isimlerdeki görevine bakalım. Eklerimiz hangileri? İdi, imiş, ise, dırdır arkadaşlar. Bunlar imek fiilinden türemiş fiillerdir. Şimdi bakalım şöyle. İsimlerde ne işe yarıyormuş? İsimlerde isimleri yüklem yapıyor. İsimlere geliyor ve onları yüklem yapıyor. Hangisi hariç? İse hariç arkadaşlar. İse yüklem yapmıyor. Sadece ona bir yan cümle özelliği kazandırıyor. Bakalım annesi hastaymış. Şöyle yaparsanız daha kolay olur arkadaşlar. Hasta imiş derseniz bu böyle yazılacak ya. Hasta bizim için bir isimdir. Hasta imiş dediğinizde burada bir ek fiili görebiliyorsunuz. Getirdiği kitap idi. Kırılan masa idi. Duvar renklidir. Bakın gördüğünüz gibi bunlar ne olmuş oluyor? Ek fiil almış oluyor. İsim soylu tüm yüklemlerde ne vardır? Ek fiil vardır arkadaşlar. Görünmese dahi bütün hepsinde nedir? Ek eylem vardır diyeceğiz. Bakın o kazak mavi dediğimizde burada aslında yazılmamış ama bir dır dir eki var mıdır? Evet vardır arkadaşlar. Görünmese dahi eğer yüklemi isimse biz burada ek fiil vardır diyeceğiz. Şimdi gelelim fiillerdeki görevine. Burada şunu da söyleyeyim. Şu dır dir ekini arkadaşlar geniş zaman da deniyor. Geniş zaman ek fiili de deniyor. Onu da hatırlatmış olayım. Şimdi fiillerde ne işe yarıyor? Asıl önemli yer burası aslında. Fiilleri birleşik zaman yapıyor. Şimdi birleşik zaman nedir? Önce hemen onu bir tanımlayalım. Basit ve birleşik zaman nedir? Türemiş zamanımız yok arkadaşlar. Basit ve birleşiğimiz var. Basit zaman dediğimizde bir fiilimiz var, bir kipimiz var, bir de şahıs ekimiz var. Birleşik zamanda ise bir fiilimiz, kipimiz aynı şekilde, bir de araya ek fiil koyacağız. Bir de şahsımız normalde var. Araya bir ek fiil sıkıştıracağız. İlk gelen kip olacak, sonraki ek fiil olacak. Aslında iki tane zamanın üst üste gelmesi anlamındadır bu. Onlara dikkat edelim. Bakalım şimdi nasıl oluyormuş. Gelir idi diyorsunuz. Burada ır ir eki bir geniş zamandır. Bir de di eki gelmiş. Gelir idi. Koşuyor imiş. Bir şimdiki zaman gelmiş. Bir de yine geçmiş zaman diyebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa bir ek fiil gelmiş. Konuşsa imiş. Bir şart ekimiz gelmiş. Bir de imiş gelmiş. Bulmuşsa dediğimiz mış miş eki gelmiş. Bir de ne gelmiş? Sase gelmiş, ise gelmiş arkadaşlar. Bulmuş ise diyoruz. Bunlar ek fiiller genel itibariyle i'leri düşürülerek yazılıyor arkadaşlar. Bir ünlü düşmesine uğruyor. Genel itibariyle öyle yazılıyor. Ancak ayrı da yazılabilir mi? Evet yazılabilir ama ayrı yazacaksınız arkadaşlar. Gelir idi şeklinde ayıracaksınız ek olmadığı için.
Şimdi şurada mevzu var arkadaşlar. Nasıl bir mevzu var? Burası önemli. Biz gördüğümüz her dır, dir, dır, diri ek fiil olarak kabul etmeyeceğiz. Neden? Bakın şuradaki eke. Gezdirdi diyorsunuz. Ek fiiller arkadaşlar kiplerden önce gelmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ek fiil olmaz o yüzden. Ek fiil her zaman bundan sonra gelecek. Bir daha söylüyorum. Gezmek fiilimiz, gezdirmek yapım ekimiz, di ise geçmiş zaman ekimiz olacak arkadaşlar. Bu daha sonrasında göreceğimiz çatı eklerinden bir tanesi olacak. Buradaki ek fiil asla değildir. Ne olacak? Ek fiiller kiplerden sonra gelecek arkadaşlar. Haberimiz olsun. Çekim eklerimiz böyleydi. Daha sonraki videomuzda da yapım ekleri ve sözcüğün yapısıyla karşınızda olacağız. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.